Kadın Kolları Başkanım, il ve ilçe yöneticisi arkadaşlarım, değerli basın emekçileri, hepinizin önünde saygıyla, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Evet, başkanımızın söylediği gibi İscehisar ilçesinde, Çatağıl köyünde taşımalı eğitim sonucunda bir aracın kaza yapmasıyla 5 evladımızı kaybettik. Hepimizin acısı büyük. Bu çocuklarımızın ailelerine başsağlığı diliyoruz. Burada sorumluluğu olan yöneticilerin de derhal istifa etmesini istiyoruz. Başta İscehisar İlçe Milli Eğitim Müdürü olmak üzere. Çünkü bu ihaleyi veren İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'dür. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak derhal taşımalı eğitime son verilerek köy okullarının yeniden açılmasını istiyoruz. Özellikle bu pandemi koşullarında kalabalık sınıfların çözümüne de bir nebze olsun bu çare olacaktır. Evet, Afyon merkezde de pandemi koşullarında okullardaki ortamın sağlanmadığını, gerekli ortamın sağlanmadığını görüyoruz. Hijyen koşullarının yerine getirilmediğini, kalabalık sınıflarda halen ders yapıldığını görüyoruz. Çözüm yollarını da elbette ki söylüyoruz. Kalabalık sınıfların çözümü mümkündür. Haftalık ders saati sayısını bu pandemi koşullarında 40 saatten 24 saate getirerek, ikili eğitime gerekirse geçerek sınıflardaki kalabalık eğitime çare bulunabilir. Bu kalabalıklık giderilebilir. Ama maalesef iktidar, Afyon Milli Eğitim Müdürü de bu konuda gerekli adımları atmadığını görüyoruz. Yani kervan asla yolda düzülmez. 4 ay süresince yaz boyunca mutlaka bunların gerekli hazırlıkları yapılmalı. Çocuklarımız sağlıklı, hijyen koşulları içerisinde eğitim yapması sağlanabilirdi. Maalesef bunları Milli Eğitim Müdürlüğü'nün sağlamadığını görüyoruz. Ayrıca bizler kasabalara gidiyoruz. Afyon'da tarım memleketi, tarımdan yoğun bir şekilde geçinen iller arasında Sülün, Salar, Nuri Bey kasabalarına gittiğimiz zaman buradaki üreticilerle, çiftçilerle konuştuk. Sıkıntılarını dinledik. Özellikle girdi maliyetlerinin çok yüksek olmasından yakındılar. Başkanımın söylediği gibi, evet, gübre fiyatlarının işte 220 liradan torbasının bir anda 400 liraya çıkmasının kendilerinin tarımı ne kadar zor yaptıklarını, girdi maliyetleri sonucunda para kazanamadıklarını söylüyorlar. Elektrik ücretlerinin ödenmesi konusunda da sıkıntı yaşadıklarını, bunun mutlaka hasat sonuna bırakılması gerektiğini ya da 3-4 aylık süreçler içerisinde bu ödemelerin yapılması gerektiğini söylüyorlar. Bir an önce bu çiftçilerimize somut, Çarelerini, sorunlarını çözecek somut adımların atılması gerekir. Mutlaka gübreye süspansiyon yapılması gerekir. Mutlaka alım garantisinin verilmesi gerekir. Elektrik fiyatlarının mutlaka bu üreticilerimize düşürülmesi gerekir. Ayrıca Afyon'da biliyorsunuz teleferik ihalesi yapılmıştır. Yıllık 140 bin yolcu taşımalı ihalenin, garantili ihalenin yapılmasını şiddetle eleştiriyoruz. Birilerine bu peşkeş çekiliyor. Bunu da belediye başkanından elbette bundan sonra da sormaya devam edeceğiz. Nasıl hasta garantili hastane yapılmasına karşı çıkmışsak, nasıl yolcu garantili havaalanı yapılmasına karşı çıkmışsak, nasıl yolcu garantili otoyol yapılmasına karşı çıkmışsak, burada da bu 140 bin yolcu taşımalı teleferik ihalesinin yapılmasına da şiddetle karşı çıkıyoruz. Ulaşılamayacaktır. Zaten belediyenin parası da birilerine peşkeş çekilmemeli. Bunun yakın takipçisi olacağız. Bundan sonra da olmaya devam edeceğiz. Bütün sorunların, Afyon'daki sorunların dile getirilmesinde Cumhuriyet Halk Partisi olarak her zaman sorunları her zaman söylemeye devam edeceğiz.